Gece hayatını sevmez, evde oturmayı çok severmiş. Çok hareketliymiş, yerinde duramazmış. Kendi kendine çok şarkı söylermiş, belgesel izlemeye bayılırmış Ahmet. Sırtında kanat.
Belgesel izlesin dedi ya.
İzleyecek.
Söylesin dedi, izlesin dedi ya.
<laughs> Hangisi? Hangisi dedi onu?
İzleyecek.
İzleyecek, izlesin. Önümüzde belgesel izlesin. <laughs> Ya izleyemiyorum, çok utanıyorum yani. Canlı yayında hiç izlemedim, ben de şeyim yani.
Tamam, biz arkaya bakarız.
<laughs> Dönün dönün, belgesel izleyecek diye. Peki, devam ediyorum. Sırtında kanat.
Uçsun.
<laughs> Sırtında kanat. Şimdi devamını geçeceğim ama ne diyeceğini bilmediğim için.
Ben söyleyeyim.
Bacağında akrep.
Ses yapsana be.
Sadi niye bize öyle bakıyorsun abi?
Sadi ben sana sırtımı dönüyorum kardeşim, kusura bakma
Abi
Yok, hiç önemli değil.
ya.
Aşk olsun.
Sadi'nin bakışı görüyor musunuz? Bak hepimiz eğleniyoruz, Sadi böyle bakıyor kenardan.
Bir de geldi.
Canım gel oraya, gel Ahmet gel buraya.
Ben sen zahmet olmasın diye şey yaptım abi.
Zahmet olmasın da öyle ne kendi stüdyon gibi öyle rahatlık mı? Nereye arkadaş?
O eli bir indirirsek, o eli bir.
Ha?
O eli bir indirirsek.
Ne oluyor? İndirmezsem ne oluyor?
Sadi.
Abi.
Sadi gel Sadi.
Bakın arkadaşlar daha yeni dizisiniz, kaydırın ayağınızı. Daha yeni dizisiniz, kaydırma. Ver şu klarneti.